Bugün e, Malatya Tarım ve Hayvancılık Platformu Başkanı, aynı zamanda Yeniden Refah Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın İhsan Akın'ı konuk ediyoruz. Kendisine siyasal süreçle ilgili, siyasal kampanyası ile alakalı bir takım sorular soracağız. Öncelikle şunu kendisine sormak istiyoruz. Sayın İhsan Akın geçmişten beri siyasal süreçlerde çok yer almayan birisi ama son zamanlarda özellikle Tarım Hayvancılık Platformu ile beraber çok tanınan bir kişilik oldu. E, yapmış olduğu birçok projeler de oldu. Biz Malatya kamuoyunda bunu takip de ediyoruz. E, öncelikli olarak otuz bir Mart seçimleri öncesinde bir AK Parti ile e, siyasal bir sürecin içerisine dahil oldu kendisi. Daha sonra e, Yeniden Refah Partisi'nde Yazıhan e, Belediye Başkan adayı olarak kamuoyunun önüne çıktı. İhsan Akın'ı bu süreçten e, bugüne getiren olay neydi? Neden siyaseti tercih etti? Bununla ilgili kısa değerlendirmelerde bulunabilir misiniz?
Evet. Tabii biz siyasete uzak birisi değiliz. Üç tane belediye başkanımızla çalıştık geçmişte. Tabii bu süreç içerisinde birliğimizi kurduk. Yaklaşık on yedi yıldır birlik başkanlığı yapıyoruz. sekiz buçuk dokuz yıldır Tarım Platformu başkanlığı yapıyoruz. Merkez Birliğimizde Türkiye Genel Sekreterliği yaptık altı buçuk yıl. Türkiye'nin hemen hemen yarısını bu süreç içerisinde gezdik ve e, tarım ve hayvancılık noktasında ülkemize ve Malatya ilimize önemli çalışmalar yaptık. Tabii geçmişten yaklaşık yirmi iki yıldır siyasetin, siyasetin ve bürokrasinin, S T K'nın içerisindeyiz. Bu süreç içerisinde sahadaki gerek kanaat önderleri, gerek sivil toplum örgütleri, gerek yazıhanlar, gerekse oradaki seçmenlerimizin birçoğu bizi birebir tanıyan, bilen bölgemizin ve ilçemizin insanları bizim bu süreç içerisinde belediye başkanı adayı olmamızı istediler. Yani bir teveccüh vardı, büyük bir destek vardı. Bu noktada biz de aday olduk. Bu adaylık sürecinde sahada hiç ayrılmadık, çalıştık ve çalışmalar içerisinde biliyorsunuz ahbap çavuş ilişkisiyle bir anket yapıldı. Ve bu anketler neticesinde adrese teslim mevcut belediye başkanına tekrar belediye başkan adaylığını verdiler. Ve süreç daha tamamlanmadan Aday adaylarının adaylık süreçleri açıklanmadan gizli gizli çalışmalar yapmaya başladılar. Bu süreç içerisinde biz tabii bilgimiz olunca yani broşürlerini, afişlerini, programlarını hazırlamışlar. Daha aday adaylığından adaylar açıklanmadan on on iki gün öncesinde bizim haberimiz olunca büyük bir tepki göstererek gidip ahbap çavuş ilişkisini birebir sahada veya bürokraside veya farklı yerlerdeki tam anlamıyla çalışma yapmayan veya sadece belirli zümrelere, belirli gruplara çalışan insanların tekrar bu belli bir çember var. O çemberin içerisinde olduğu için desteklediler ve bizim ismimiz yukarıya dahi gitmedi. Onun için ankete dahi sokulmayınca biz de eleştirerek kısacası istifa ettik. Ve istifa adaylıklar açıklanmadan on on iki gün önce istifa ettik. Bunu eleştirerek. Tabii bu süreçten sonra bize bazı yerlerde zaten daha önceden de teklifler geliyordu. Teklifler gelince değerlendirmelerimizi yaptık arkadaşlarımızla ve Yeniden Refah Partisi ile yolumuza devam ettik. Arkadaşlarımızla birlikte Yeniden Refah Partisi'ne geçtik ve şu anda Yazıhan'da sahadayız. Müthiş bir çalışma yapıyoruz. Gerek kadın girişimci arkadaşlarımızla, grubumuzda, gerek gençlik grubumuzda, gerek kanaat önderlerimizle, sivil toplum örgütlerimizle ve bu çalışmalarımızı en güzel şekilde devam ettiriyoruz. Şurada da zaten bir altı gün gibi bir süreç kaldı. Burayı da iyi değerlendirmeye çalışıyoruz ve sahadayız. Gümbür gümbür geliyoruz. İsteseler de istemeseler de halkın gücünün üstünde güç tanımayız. Ve halk, vatandaş bizi destekliyor. Allah razı olsun. Niye? Şunun için. Biz koltuktan güç alan birisi değiliz. Hiçbir zaman olmadık. Genel anlamda koltuğa güç veren Levha Birliği, Levha Derneği, Levha Platformu veya Levha Belediyesi de asla olmayacağız. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Bunu her yerde söylüyoruz. İhsan Akın, halka yakın. Sürekli halkla iç içeyiz. İsraf eden iflas eder, üreten hükmeder. Bunlar bizim sloganlarımız. Üreticilerle birlikteyiz ve üretmeye Yazıhan'ı mahalle görüntüsünde kurtarıp ilçe görüntüsüne getireceğiz. Allah'ın izniyle hep birlikte Yazıhan'ımızı Yazıhanlarla birlikte yöneteceğiz.
Başkanım, orada şeyi soralım o zaman. Ee, aslında şey var, Malatya kamuoyunda e, cesaretiniz ta geçmişten bugüne bilinir.
Evet.
Cesur bir kimliğiniz var. Siyasette de bu cesareti göstermişsiniz.
Evet.
Ee, tekrar böyle bir parti değişikliği yapmanız, Yazıhan'da özellikle e, size karşı olan ilgiyi arttırdı mı? Yoksa biraz daha şey mi oldu? E, farklı bir durum mu yaşadınız orada? Parti değişikliği yaşama yapmanız bir kayıpa sebep oldu mu işin doğrusu?
Yok, hiç olmadı. Hatta daha da arttı, daha da tetikledi. Neden? Çünkü bir haksızlık yapıldığını düşünüyor vatandaş. Biz parti değişikliği yapmadık aslında. Yani normalde bizi hiç kale almadılar. Vatandaş bunu istedi. Vatandaş dedi ki yolunuza devam edin başkanım. Asla bırakmayın. Biz sonuna kadar bağımsız da olsa, farklı bir partide olsa biz sonuna kadar sizin yanınızdayız dediler. Biz milletin, halkın gücüyle yolumuza devam ediyoruz ve durmadan, yorulmadan, çünkü niye? Severek yapıyoruz. Bütün yaptığımız işleri Hatice Hanım severek yapıyoruz. Severek yaptığınız işte her zaman başarılı olursunuz. Biz de yolumuza Allah'ın izniyle devam ediyoruz ve dedim ya, önemli olan burada şu, bizim için Sayın Genel Başkanımızın da söylediği gibi adil ve ahlaklı belediyeciliği Yazıhanlarla buluşturacağız. Kapımızı herkese açacağız ve hiç kimseyi ötekileştirmeden, ayrıştırmadan insaniyetli ve ahlaklı, adaletli yönetim, belediyecilik nasılmış? Yazıhanlara inşallah bunu yansıtacağız, göstereceğiz ve dedim ya, önemli olan burada şu, Yazıhan tarım ve hayvancılığın olduğu bir bölge ve gelişime açık bir bölge. Biz bu bölgeyi inşallah Yazıhanların desteğiyle Küçük Çukurova yapacağız.
O zaman şunu söyleyelim, icraatlere başlamışken, yazıdaki, Yazıhan'daki mevcut görmüş olduğunuz problemler neler?
Evet.
Sizler hangi çözüm önerileriyle geliyorsunuz?
Şimdi Yazıhan'da çok problem var. Yani bizim arkadaşlarımız belki iki klasöre yakın problemleri ve sıkıntıları dosyalamıştır. Ve bu dosyaların içerisinde bazı problemleri ve sıkıntıları rica ederek bazı kurum ve kuruluşlara, bürokratlara çözmeye çalışıyoruz. İliş, ikili ilişkilerimizden dolayı. Bazı problemleri de icra makamı olmadığımız için şu anda not halinde dosyalamışız. İnşallah icra makamına geldiğimizde bunları da çözeceğiz ve sahada gerçekten Dedim ya, bir mahalle görüntüsü. Doğru dürüst bir, yani daha doğrusu hiç yok da sosyal tesis yok, kültürel tesis yok. Kadınlara yönelik, gençlere yönelik, istihdama yönelik, bölgenin tarım ve hayvancılığına yönelik, yani inanın doğru dürüst bir proje yok. Ama biz ne diyoruz? Biz projelerimizle Yazıhan'ı gerçek anlamda küçük Çukurova yapacağız. İlçe kimliğine kavuşturacağız. Çünkü otuz dokuz kilometre olan Yazıhan merkeze otuz dokuz kilometre olup da üç tane ilin güzergahında olan bir ilçe olup da halen mahalle görüntüsünde kurtarılmayan, kurtarılamayan ilçe. Biz burayı inşallah ne bir küçük sanayisi var, ne konaklama yeri var, ne bir kadın, yani e, bir hanımefendi e, herhangi bir yerden geldiğinde ihtiyaçlarını giderebileceği, ne gençlerin ihtiyaçlarını giderebileceği veya sosyal anlamda, kültürel anlamda, yani şöyle düşünün, İnsanları oraya çekebilmeniz için, ilçe diyebilmeniz için sadece bir TOKİ konutlarıyla, bir kaymakamlık binasıyla ilçe olmaz. İlçe kimliği gerçek anlamda mahalle görüntüsünde kurtulabilmesi için küçük sanayisi olacak, caddesi olacak, iş yerleri olacak, yine sosyal tesisleri olacak, düğün salonu olacak, yemek yiyecek doğru dürüst bir yer yok. Yani ihtiyaç gö- görecek doğru dürüst bir yeri yok. Yani daha doğrusu benzinlikler olmasa Yazıhanların gidebileceği bir yer yok. O yüzden biz diyoruz ki bazı mahallelerimizde Hatice Hanım araç, yani şöyle düşünün, bazı mahallelerde kum kamyonlarıyla insanlar ana caddeye çıkıyor, oradan Malatya'ya geliyor. Yani otobüs veya bir taşıma veya bir belediyecilik hizmeti anlamında bazı mahallelerimizde otobüs yok. Bazı mahallelerimizde çöp bidonu yok. Bazı yerlerde çöp toplanmıyor. Ve biz hangi asırda yaşıyoruz? Belediyenin asli görevi hizmet. Hizmetin de içerisinde ne vardır? Su, kanalizasyon, altyapı, asfalt ve temel ihtiyaçların giderilmesi. Ama siz bunları lüks olarak sanki bir yerde bir kaldırımı veya bir yolu lüks olarak gösterip daha doğru dürüst bir yolumuz yok. Tabii ki otuz üç tane mahallemiz var. Belki yüzün üzerinde mezramız var. Ama çalışma yapılırsa bir yerden sadece bir yeri gidip göstermelik üç yüz beş yüz metresini yapıp sonra sekiz yüz metresini bırakırsanız sorunlar çoğala çoğala önünüze çıkar. Çünkü niye? Her mahallede göstermelik seçim zamanı işler yapılınca böyle oluyor. Biz seçim zamanı değil, Geçim zamanı da halkımızın içinde olacağız, vatandaşımızın içinde olacağız. Taahhüt etmiyoruz, söz vermiyoruz. Yapacağız.
O zaman şöyle bir şey soralım.
Bizi, Bizi bilen bilir. Tabii, Tabii ki, buyurun.
Aslında yapmış olduğunuz değerlendirme, dile getirmiş olduğunuz sorunlar sizin İhsan Akın olarak otuz bir Mart sonrasında Yazıhan Belediye Başkanlığı seçilirseniz çözmeyi planlamış olduğunuz e, temel sorunlar ve bunlar sizin planlarınız gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Bununla alakalı hem tarım ve hayvancılık bağlamında da soralım. Tarım, Yazıhan biliyorsunuz aynı zamanda bir tarım merkezi ve aynı zamanda hayvancılık da bu konuda gelişmiş bir yer. Bu bağlamda bu sorunları çözerken e, kaynak konusunda e, bir planlama yaptınız mı?
Tabii ki.
Nasıl bir kaynak yönetimi uygulayacaksınız?
Şimdi şöyle, e, bildiğiniz gibi sadece e, mahalli idarelerde gelen kişi başına ödenekle siz bunları yapmaya çalışırsanız yapamazsınız. Yapsanız da belki yarısını yaparsınız. İsraf etmeyeceksiniz. Lüzumsuz işlere para harcamayacaksınız. Göstermelik projelerden uzak duracaksınız. Yani vatandaşa yansımayan projelere bir sürü para harcanmıştır. Biz bir kere bunların önünü kapatacağız. Yani amacına hizmet etmeyen hiçbir projeyi Yazıhanlarla buluşturmayacağız. Tamamen sahaya yansıyan, belirli gruplara, belirli kişilere veya belirli zümrelere proje yapılmaz. Proje Yazıhan halkına yapılır. Komple herkesin faydalanabileceği. Bir diğeri, biz gerek yurt dışı projesi, gerek D A P projesi, gerek TÜBİTAK, gerek üniversitelerimizde, sivil toplum örgütlerimizle ve Tarım ve Orman Bakanlığımızla ve tüm Kalkınma Bakanlığımız ve bütün bakanlıklarla bunları organize edip, çünkü biz zaten bu işin içerisindeyiz. Oradaki kaynakları örnek projeler yaparak Malatya'mızda buluşturacağız. Yani siz burada sadece gelen parayla, oyalama sistemiyle işte evden belediyeye, belediyeden eve giderseniz bu projeleri yapamazsınız. Sahada olacaksınız. Ankara'da olacaksınız. Gerekirse bürokrasi bazen hani genelde bürokraside dem vuruluyor ya. Bürokraside siz eğer yemiyorsanız, içmiyorsanız, altınız ıslak değilse bürokrat vatandaşa yansıyan her şeye yardımcı olur. Ama siz kişilere göre proje yapıyorsanız bürokratlar tabii ki bürokrasiyi uzatır.
Ne kadar baskı olursa olsun ben bu işin içerisindeki bir insan olarak söylüyorum.
Şuradan bir soru da ekleyelim o zaman. Şimdi sizin e, Malatya Tarım Platformu olarak yapmış olduğunuz Avrupa Birliği projeleri var.
Tabii ki.
Onların takibini yapıyoruz.
Evet.
Bu aslında sizin biraz daha girişimcilik e, ruhunuzun yüksek olduğunu gösteriyor. E, siz Yeniden Refah Partisi'nden adaysınız. Kazandığınız takdirde e, en nihayetinde bir iktidar partisinin e, belediyesi olmayacaksınız.
Evet.
E, dolayısıyla hizmet akışında e, bununla ilgili bir takım kriterler de söz konusu olacak. Yani e, iktidar partisinin belediyesinin hizmet alma biçimiyle e, bir muhalefetteki partinin belediyesinin hizmet alma biçimi arasında farklılaşmalar olacak.
Evet.
Siz bu farklılaşmayı e, daha tek düzeye indirmek için e, iktidarla diyaloglarınızı nasıl sürdürmeyi planlıyorsunuz? Ankara'da, burada, büyükşehirde, diğer ilçe belediyelerinde sonuçta e, ortaklık giden birçok işler var. Bununla alakalı ne yapmayı planlıyorsunuz?
Şimdi bir kere şahsınıza çalışmıyorsanız Hasan Bey, oradaki de sonuçta bir insan. Vatandaşa yönelik, vatandaşın problemi, sıkıntısı, sorunu ve sahada bir eksiklik varsa e, o problemler çözülüyor. Bir diğeri, bizim şahsi olarak kimseyle bir meselemiz yok. Herhangi bir problemimiz de yok. Ama bazı böyle e, gruplar var, bazı odaklar var. E, illeri teslim alan, ilçeleri teslim alan ve sürekli iktidardan, yani iktidarın adamıymış gibi görüp nemalananlar var. Biz bu nemalananları dün de eleştirdik, bugün de eleştireceğiz, yarın da eleştireceğiz. Onların bu tür şeyleri yapmaya güçleri yetmez. Çünkü neden? Altı ıslak olan insan korkar. Sarımsak soğan yememişsen ağzın kokmaz. Biz halka, vatandaşa istiyorsak bir kere gitmeyiz. on defa gideriz, yirmi defa gideriz, elli defa gideriz ve o işi çözeriz. Çünkü ben eğer oğluma, kızıma veyahut orada diyelim kendime, şahsıma bir şey istemiyorsam her yeri aşındırırım. Ve iktidarın da, muhalefetin de ya da ortadaki herhangi bir kurum ve kuruluşun da kesinlikle kesinlikle oralar hiç kimsenin babasının çiftliği değil, bize şahsi davranamaz. Davrandığı zaman da hesabını vermek zorunda kalır. Çünkü niye? Devlette devamlılık esastır. Kurumlarda devamlılık esastır. Şimdi iş yerleri prensiplerle, Kurum ve kuruluşlar da kurumsal anlamda yönetilir. Kişilere göre değil. O yüzden kurumsal anlamda ben görevimi bir Yazıhan Belediye Başkanı olarak yaparsam, düzgün bir proje getirirsem o projeyi desteklemek zorunda. Bu kadar net söylüyorum.
Eyvallah. Şimdi aslında burada hmm, kendi olayına hakim çalışmış bir belediye başkan adayı görüyoruz.
Estağfurullah.
Ee, otuz bir Mart seçimlerinde de altı gün kısa bir süre kaldı. Ee, malum sizi destekleyenler var, desteklemeyenler var. Aynı zamanda da hala karar konusunda, kime oy verecekleri konusunda kararsız seçmenler var.
Evet.
Bu bağlamda siz Yazıhanlı vatandaşlara son olarak nasıl bir mesaj iletmek istersiniz?
Şimdi ben Yazıhanlılara, Yazıhanlılarımıza e, şunu iletmek isterim. Bizim makam, mevki ya da koltuk derdimiz yok. Bir kere onu söyleyeyim. Biz bu işe yöneldik, girdik. Bu idarecilik, yöneticilik ateşten gömlektir. Eğer bu gömleği giyineceksek ayaklarımızın sağlam yere basması lazım. Birincisi bu. İkincisi, kendilerine hizmet edecek insanları gerçek anlamda vicdanlı ve adaletli, ahlaklı insanları tercih ederlerse ellerini vicdanlarına koyar, oyu sandıkta, perdenin arkasında çalışacak insanlara verirlerse kendilerinin lehine döner. Neden? Yani ağalık, paşalık, krallık, işte bizim adam şudur budur, bunları bir kere artık bitirin. Şu anda ülkenin de, ilçelerin de, ilin de durumları belli. O geçmişteki o israflar, cafcaflı şeyler artık bitti. Onlar tamamen geçti gitti. Şimdi gerçekten buralarda çalışabilecek, idare edebilecek, disiplin anlamında, duruş anlamında, insaniyet anlamında, ahlak anlamında ve adil davranacak insanları seçmek lazım. Yani dersini çalışmış, işi bilen, sahada olan ve gerçek anlamda ekibi olan liyakatlı insanları seçmek lazım. Şimdi biz hiç gittiğimiz hiçbir yerde bize oy verin demiyoruz. Oy istenmez. Vatandaş görür, ben size oy vereceğimdir. Ve bunu bize söylüyorlar. Biz diyoruz ki dualarınızı ve desteklerinizi bekliyoruz. Elinizi vicdanınıza koyun, kim çalışacaksa ona verin. Ve bu anlamda çok olumlu tepkiler alıyoruz. Nedeni şu. Bugüne kadar yapılan gerek oy isteme taktiği, gerek çalışma taktiği, gerek sahadaki gezme, Tamamen biz bunları kaldırdık, bir kenara attık. Bizim çalışmamız tamamen halka yönelik, vatandaşa yönelik. Hiç kimseye tepeden bakmıyoruz. Çocuğundan tut, yaşlısından tut, sokak hayvanlarından tut. Herkese ayrı bir projemiz var. Üretime dayalı, istihdama dayalı, gençlere dayalı ayrı projelerimiz var. Bu anlamda Yazıhanlılar bunu gördüler, görmeye devam edecekler ve kararsızlar da Allah'ın izniyle bize oy verecekler. Niye? Çünkü her zaman duruşu olan, net olan ve gerçek anlamda altı ıslak olmayan insanları tercih eder seçmen. Bu noktada bazen algı operasyonu, bazen böyle arkadan konuşma, bazen böyle dedikodu, bunları geçin. Biz sonuna kadar sahadayız. Hiçbir zaman geri adım atmadık, atmayacağız ve otuz bir Mart'ta Allah'ın izniyle geceleyin bir Nisan'da da bir Nisan şakasını inşallah bu şeyde yapıp görevimize başlayacağız inşallah.
Başkanım, burada şeyi soralım. E, velev ki otuz bir Mart'ta yetkiyi alamadık diye, alamadınız.
Evet.
E, tekrar bu siyasetinizi Yazıhan için yapmaya devam edecek misiniz? Nasıl bir yol izleyeceksiniz Yazıhan'a yatırımlar yapılması konusunda?
Biz siyasi anlamda bize oy versinler diye değil, gittiğimiz birçok mahallemizde diyoruz ki biz belediye başkanı olacağız ama ben sanki olamadık. Sizin sorunlarınızı biz ikili ilişkilerimizle, bürokrasi ilişkilerimizle, gerek çevremizle çözeceğiz ve şu anda da çözüyoruz. Şöyle diyeyim, iyi ki diyoruz aday olmuşuz. İyi ki Yazıhan'da belediye başkanı adayı olmuşuz. Neden? Biz belediye başkanı adayı olduktan sonra Yeniden Refah Partisi'nde televizyonda birçok problemleri, sıkıntıları anlattıktan sonra bir bakıyoruz ki vatandaşın on yıldır çözülmeyen problemi bir gün içerisinde, üç gün içerisinde, bir hafta içerisinde çözülmüş. Bu da bir hayır. Bu da güzel bir şey. Yani bu devam edecektir. Neden devam edecektir? Biz Yazıhanlıyız. Çocukluğumuz orada geçmiş. Her yerini Malatya'yı bildiğimiz gibi karış karış Yazıhan'ı da biliriz. O yüzden Yazıhan'ı el birliğiyle, gönül birliğiyle inşallah ilçe görünümüne getirmek için yani belediye başkanı olacağız ama ben sanki olamadık. Olmasak da yapmak için elimizden gelen her şeyi devam edeceğiz. Çalışacağız. Yazıhan'ımızın eksikliklerini inşallah Yazıhanlarla birlikte gidereceğiz.
İhsan Akın aslında şu siyasal süreçte aynı zamanda seçim sonrası süreçte de kazansa da kazanmasa da bir Yazıhan'ın vicdanı olma gayretiyle çalışacağını da çalışmalarını sürdüreceğini ifade ediyor.
Ee, aslında gerçekten samimi ve kıymetli açıklamalar yaptınız. Malatya e, Web T V olarak, Malatya Detay olarak, Kale Gündem Gazetesi olarak bugün sizleri burada ağırladık ve gerçekçi, samimi açıklamalar yaptınız. Bundan dolayı da biz sizlere
Biz teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bizleri konuk ettiğiniz için gerek sizlere, gerek Hatice Hanım'a ve arkadaşımız İbrahim Bey'e ve bütün izleyicilerimize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdiden bayramlarını tebrik ediyorum. Ee, İnşallah Yazıhan'ın da bayramı bir Nisan'da olacaktır. Yazıhan'ın bayramı için de inşallah el birliğiyle, gönül birliğiyle çalışacağız. Kısa bir süremiz kaldı. Bunu çok iyi değerlendirip Yazıhan'ı küçük Çukurova yapacağız ve gerçek anlamda ilçe görünümüne getireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.